Bugün kulübümüzün idari menajeri Savaş Topaloğlu ile birlikteyiz. Merhaba Savaş Bey.
Merhaba.
Savaş Bey, ikinci yarının ilk iki haftasını geçirmiş bulunmaktayız. Geçirdiğimiz ilk iki maç hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle devre arasını hem çalışma ortamı anlamında hem istek arzu anlamında hem de oyuncu bağlamında iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Lige de böyle başladık. Çok önemli bir müsabakayla başladık. Bucaspor maçıyla. Bucaspor maçını skorsal anlamda çok istediğimiz gibi bitiremesek de beraberlikle bitirdik çünkü o maçı. Ama oyunsal anlamda, oyuncuların gösterdiği istek arzu anlamında gayet iyi geçtiğini düşünüyorum. Akabinde küme hattının bir üstünde bulunan Alemdağ Spor'la deplasmanda karşılaştık. O müsabakada da oyunsal formda çok sahanın el verdiği kadar diyelim, oyunsal formda ve mücadele gücünü üst seviyede tutan bir takım görüntüsü verdik. Ve skor olarak da istediğimizi oradan alarak 3 puanla döndük. Baktığınızda tam anlamıyla demeyeceğim ama hedeflediğimiz puana yakın bir puan toparladık.
Peki Savaş Bey, sıradaki Hopa maçı ile alakalı olarak neler söylemek istersiniz?
Hopaspor maçı bakınca ligin bizim açımızdan önemli maçlarından bir tanesi. Tabii bundan sonraki tüm müsabakalar hepsinin ayrı bir hikayesi ve önemi olacak. Ama Artvin Hopaspor maçı baktığınızda onlar da ilk iki maçlarından 4 puan çıkaran bir rakiple oynayacağız. Biz de keza 4 puan almış durumdayız. Önümüzdeki maçlara hedefimizi daha da kuvvetlendirme adına bizi taşıyacak olan müsabaka bu müsabaka olarak ve çok önemli bir müsabaka olarak görüyoruz. O anlamda da teknik ekip olsun, yönetimsel olarak üstümüze düşeni her türlü yapıyoruz ve bu müsabakayı da olumlu bir şekilde 3 puanla kapatacağımızı düşünüyorum.
Peki Savaş Bey, kulübümüzün son durumuna bakarak genel hedefimiz konusunda neler söylemek istersiniz?
Genel hedefimiz sezon başında zaten konulan bir hedef vardı, üst lig. Bunu baktığınızda playoff'un içerisinde kaldığımız sürece yani ara hedef olarak gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Fakat asıl hedef tabii ki bir üst lig, ikinci lige çıkmayı çok arzuluyor ve istiyoruz. Bu anlamda da tüm çalışmalarımızı yapıyoruz. Tüm transferlerimizi bu yönde gerçekleştirdik. Baktığınızda şu an 5. sıradayız konum itibariyle. Burada ilk hedefimiz öncelikle 4. sıralamadaki takımı yakalamak alacağımız galibiyetlerle. Ondan sonra tekrar her maça dediğim gibi kendi hikayesini oluşturacak her maçın müsabakanın oluşumu. Bu bağlamda da her aldığımız maçtan sonra üst sıralamada bulunan her rakibi aşağıya alma adına çalışmalarımız devam edecek. Bunun sonucunda Maksimum verimi nasıl alabilirsek veya maksimum nerede bitirebilirsek bu birinci sırada olabilir. Biraz hayal gibi görünüyor olabilir ama hayal etmeden de gerçekleştirme şansımız yok. Biz önce dördüncü sıralamadaki Arnavutköy takımını, daha sonra üçüncü sıralamadaki takımı baktığınızda birer birer aşağıya alıp ondan sonra kazandığımız maçlardan sonraki konumumuza bakıp hedefimizi ona göre belirlemeye devam edeceğiz.
Peki Savaş Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, kolay gelsin.